Recording.
Evet, bugün yolumuz yine Boz Dağlar. Bu sefer Bozdağlar'ı Ovacık köy üzerinden, Bağyurdu üzerinden geçeceğiz. Yine öbür tarafta bu sefer Tire'ye yakın bir yere çıkacağım. Bakalım nasıl bir yol bekliyor. Yine bir dağ yolu gibi gözüküyor. Daha yeşil alanlar var. Bakalım.
Evet, Kemalpaşa'nın içlerine doğru girdim. Ee, buradan Bağyurdu'na doğru devam ediyorum. Oradan da Sarılar'dan Bozdağlar'a çıkacağım. Yani şu an bir normal e, tali yol gibi bir köy yolunda devam ediyorum. Zaten şu an düzlük, daha dağlara uzaktayım. Oralara kadar zaten çok fazla bir action falan beklemiyorum. İnşallah ilerisinde güzel bir yol beni bekleyecek ama.
Bağyurdu'nun merkezindeyim şimdi. Klasik çarpık kentleşmenin örneklerinden biri. Köyle kasaba arasında kalmış. Enteresan bir ilçe diyeyim hadi. Ne olduğu belli değil. Neyse, ben buradan Bozdağlar'a devam edeceğim. Dediğim gibi. Birazdan ileriden bir yerden Ovacık'a doğru bir dönüş vermesi gerekiyor.
Evet, Sarılar'a doğru döndük bakalım. Bundan sonra epeyce bir tırmanış bekleyecek beni. Ovacık'a kadar bol bol tırmanacağız. Dağlar karşıda gözüktü zaten. Tırmanış bayağı hızlı başladı. Yani Sarıları geçer geçmez bayağı dik bir tırmanış var. Dar bir yoldan. Yani tek arabalık bir yol bile diyebilirim yani. Bakalım nasıl bir yol beni bekliyor. Yani ben daha düzgün bir yol bekliyordum açıkçası. Sert bir çıkışla çıkıyoruz. Bayağı hızlı yükseliyorum ama tabii yani böyle bir yol bakalım neye dönüşecek ileride. Çizgi falan bile yok yolda yani. Öyle enteresan bir yol.
Hala çıkıyoruz ya. Bayağı da keskin yani firketeler var. Sağlam tırmandırıyor yani. Bayağı hızlı yükseldim zaten. Yani firketeler bu yolda sadece bir artı. Öbür türlü pek bir şey yok yolda zaten. Ama sağ tarafta manzara tabii güzelleşti yani, yükseldik. Yani bayağı yükseldik ya. Artık iyice ormanın içine girdim zaten. Asfalt da buralarda düzeldi yani, o başlangıçtaki o kötü asfalt yok şu anda. Ormanın içinden devam. Burada bir firketeler var bakalım ama. Ama hala yükseliyor yol yani, hala sağlam bir eğim var yukarı doğru. Hala yükseliyorum. Ormanın içinden devam ediyoruz zaten. Her taraf çam. Yani navigasyon güzel firketeler gösteriyor. Şu an başladım zaten onları dönmeye. Kaç tane döneceğiz bakalım. Yani bu bölüm gayet güzel. Orman zaten her zaman hoşuma giden bir bölüm. Firkete de eklenince güzel ama hala bu arada yükselmeye, tırmanmaya devam ediyorum yani. Çok kısa sürede, evet bir tane daha. Çok kısa sürede sağlam yükseldim yani. Bir tane daha. Şurada durayım da bir drone'la video çekeyim ya. Belki güzel bir görsel yakalarız yani şurada. Bu kadar döndük. İlla ki bir görseli vardır yani. Koyalım bakalım.
Evet, drone'la yakaladım, en azından bir üç dört tanesini çektim. Tepemde elektrik direkleri olduğundan biraz tereddütlü uçurdum sinyal kaybı yaşar mıyım diye ama yaşamadık. Çekebildiğim kadar çektim. Umarım güzel bir görsel yakalamıştır. Bunu tabii daha sonra net olarak göreceğim. Şimdi buradan Ovacık'a doğru devam ediyorum ormanın içinden. Daha ne kadar ormanla gideceğiz ya da hep ormanla mı gideceğiz bilmiyorum. Zaten bir vadinin kenarından gidiyor gibi gözüküyor yol ama şu an ağaçlardan herhalde o vadiyi göremiyorum ben. Belki ilerleyen taraflarda bir yol, yani ağaçlar azalırsa vadi ortaya çıkabilir. Ama şu an güzel bir yerdeyim. Şu ön taraf açık mesela, hani muhtemelen şu an vadi solunda ama gözükmüyor. Evet, burada ağaçlar azalmaya başladı. Evet. Vadi solumda şu anda ama tabii hala ağaçlar var. Herhalde böyle yol devam ediyor. Oo. Neymiş ya? Burada bir resim çekilir yani. Bir resmimiz olsun şurada, güzelmiş. Madem bu kadar resim çektik, bir tane de sticker yapıştıralım. Bir otel Belveder değil ama olsun. Şurada da bir stickerımız olsun hatıra. Yıllar sonra tekrar gelince bakarız duruyor mu diye. Şimdi yola devam ufaktan.
Evet, Otel Belvedere'nin önünde de aynı pozu vermek hayaliyle. Şimdilik Bozdağlar versiyonunda yolumuza devam. Orada da inşallah bu sene bir poz veririz. Vadi solumda hani hafif gözüküyor ama ağaçlar tabii çok engelliyor. Neyse böyle de devam etsek gayet güzel bir yol şu an için. Derken ağaçlar birden <laughs> yok oldular. Evet, vadi direkt solumda şu anda. Tamamen gözüküyor. Zaten karşıdan devam ediyor yol. Evet, vadi yani dümdüz devam ediyor. Buradan dümdüz devam bizde. Evet, o haritada gözüken yer. Burası bu vadi yani. Yani görsel olarak çok güzel bir görsel veriyor tabii. Kamera yakalar mı onu bilemiyorum. Ama şu an yani güzel bir vadi manzarasıyla yoluma devam ediyorum. Sağımda da bir kayalık var tabii ki. Gayet güzel. Evet, doğa bir değişti yol. Yol dar, dar bu arada. Yani çok geniş bir yol değil. Yani güzel bir manzarayla dar bir yoldan devam ediyorum. Öyle çok kullanılan bir yol değil burası da. Hatta diğerlerinden bile daha az. Şu ana kadar gezdiklerimden diyebilirim. Manzara güzel ama. Güzel bir vadi manzarası var. Yolda hani tek başınıza olduğunuz için güzel ama karşıdan araba gelse sıkıntı olabilir. Ama Ovacık'a kadar tahminimce bu yoldan devam edeceğim. Yani bu tarz bir yoldan. Çok bir değişiklik beklemiyorum ama gayet güzel bir yol. Yani manzarayı seyretmek için gayet iyi. Bir de diğer yönden bu hani bu kadar e, seyrek olmasına rağmen, yolu işlek olmamasına rağmen iş, işaretleme yine gayet iyi yani. Sarı viraj tabelalarını her yere koymuşlar. Man yani çalışmış. Yerde şerit yok ama tabelalar var. Yani tabela yine burada çalışmış.
Oo, keçiler. Bir tane varsa bir tane daha vardır dediği gibi Zafer Akçay'ın, maşallah koca sürü var. Her yer keçi. Oo. Köpek kardeşinin ilgisini çekmedik. Biz yolumuza devam edelim. Çok derin bir vadi değil ama diğerleri gibi, ama geniş bir vadi burası. Ama güzel bir yol. Sakin bir yol. Tek başınıza yola devam ediyorsunuz yani. O bakımdan güzel yani. Bir de buraya daha tam bahar gelmemiş. Hani bazı yerlere gelmiş de daha çiçekler açmadı herhalde. Birkaç haftası daha var. Buraları yukarısı yüksek olduğu için daha serin bu taraflar. Bu arada yolda bir saçmaladı gene. Oo, ağaca bak. Maşallah. Evet, Ovacık'a geldim. Ovacık bugünkü rotamın tam orta noktası. Güzel küçük bir köyün içindeyim şu anda. Bakımlı, temiz. Çok bir göze... Aha, sağdan mı gidecektim acaba ya? Neyse biz soldan gidelim. Hayırlısı bakalım. Haritaya da bakmadık ama. Soldan gibiydi ya. Soldur. Anlarız zaten birazdan. Yol bir daraldı maraldı saçmaladı ya. Bakalım inşallah doğru yerdeyizdir. Yine bir orman içine girdim bu arada. O e, ayrımdan çok şüpheliyim, bakalım hayırlısı. İnşallah doğru yerden devam ediyorumdur. Bir de geri dönmekle uğraşmayalım sonra. Burası ama güzel ya, ormanın içine daldık. Vadiden falan uzaklaştık. Tam çam ormanının göbeğine doğru gidiyorum zaten. Burası da sakin bir yol. Gene çizgimiz hiçbir şey yok. Dar bir yol zaten. Yani iki araba karşı karşıya geldi mi öyle rahat geçemez. Öyle söyleyeyim. Ama araba maraba da yok zaten. Yani bugün öyle pek bir araç maraç görmedim zaten. Öyle bir araç trafiği olmayan bir yollardayım. Şuradan bir drone uçuralım bakalım ya.
Sürmek için gayet zevkli bir yol yani. Ormanları da sevdiğim için gayet mutluyum şu anda. Sessiz, sakin, araç da yok. Tek e, sürümcemede kaldığım şey orada sağ solda solu seçmemdi. İnşallah doğru yoldan gidiyoruzdur. Yoksa şu an gayet güzel yani ortalık. Vallahi yol bit bit. Yani git git bitmedi. Bit bit değil de git git bitmedi. Orman içinde bayağı bir gidiyoruz yani. Epey oldu yani. Evet, sonuçta ormandan çıktım. Buradan bir yol var gözüküyor. Lakin toprak bir yola gidiyormuşum gibi geliyor bana şu anda. Şimdi asfaltla toprak arası bir yoldayım yani öyle kötü bir yoldayım. Daha da kötüleşecek mi diye merak ediyorum. Yani buna razıyım da bunun bir tık kötüsünü çok sevmiyorum. Çünkü motor ona uygun değil. Lastiklerim kötü gerçi, bir şey olmaz da. Motor buraya uygun değil yani. Devam bakalım. Ormanın derinliklerine doğru giriyoruz. İnşallah kaybolduğumu fark edince derken bir tık daha kötüleşti yol. Kaybolduğumu fark edince inşallah telefon çeker de yönümü bulurum. Yoksa yandık yani. İyice toprağa geldik ya. Yani kesin yanlış bir yola saptım ben. Çünkü benim baktığım yol asfalttı. Şu an kesinlikle yanlış bir yerlerdeyiz bakalım. Birazdan asfalta dönecek mi diye biraz daha gideyim diyorum ama muhtemelen yanlış bir yoldayız.
Evet, o yolun yanlış olduğunu geç de olsa fark ettim. E, toprağa girene kadar. Telefon da çekmedi sağ olsun. Ama hafızadaki haritalardan baktık ve şu an e, Kızıloba'ya döndüm. Kızıloba'nın içindeyim yani, girdim Kızıloba'ya. Ondan sonra aşağı doğru ineceğim. Bakalım. Artık iniş yoluna başladık. Kızıloba'da biraz böyle dağınık bir köy gördüğüm kadarıyla. Artık nasıl yapacağız bakalım. Yemek yiyecek bir yer gene denk gelmedi. Artık nerede yiyeceğiz, ne yapacağız? Aşağı doğru iniyoruz zaten artık. Evet, artık yavaş yavaş aşağı doğru gidiyoruz. Yine güzel dar bir yol. Çizgisi olmayan ama işaretlemeleri olan bir yol. Sakin bir yol. Doğası güzel. O yüzden keyfim yerinde, bir sıkıntı yok. Sadece aç kaldık. Artık bakalım nerede yiyeceğiz. Yani bir koca bir ağaç daha vardı orada ya. Yani bu bizim köyler niye yemek yiyecek yer yok ya? Yani çok enteresan bir şey yani. Niye bir restoran yok? Evet, Kızıloba'ya geldim sonunda. Artık yolu bitirmeye yakınız. Çok bir şey yok. Burası da güzel bir köymüş. Taş binalar falan var hala. Bu sağdaki de mesela çok güzel bir ev. üç yüz altmış çekmiştir onu da. Yani güzel evler var burada. Yani temiz, düzenli bir köy ya. Öyle bir kahvemiz de var. Kahve var ama bir işte yemek yiyecek bir şey yok yani. Ne kadar enteresan değil mi yani? Bir pideci mideci bile yok. Bak burası da güzelmiş. Yani geçtiğim Yunan'daki tavernaları, yani pideci falan bile açmamış adamlar.
Artık Kızıloba'dan çıktık. Buradan Bayındır'a doğru devam. Çıkış Bayındır olacak. Artık Bayındır'da mı yerim, nerede yerim bilmiyorum ama asfalt güzelleşti. Birazcık buraların keyfini çıkarabiliriz. Asfalt güzelleşti. Yere çizgi geldi. İşaretleme zaten var. Yol yine boş. Tatlı tatlı virajlar var. Onların keyfini, oh ne güzel. Onların keyfini şimdi çıkara çıkara aşağı ineceğiz. Arka arkaya gelen böyle sağlı sollu virajlar tabii çok zevkli oluyor. En azından ben, benim hoşuma gidiyor. Önce vakit geçirebiliyorsunuz. Doğa yine tabii bu arada muhteşem. Orası daha bir koyu yeşil diyeyim size. Daha bir yeşilin içindeyim yine. Demin bir ara ormandan ayrılmıştım. Gene bir ormanın kenarından devam ediyorum. Ormanla zeytinlik arası. Şimdi Ergenli'deyim. Ergenli'nin de neleri meşhur? Ee, sıcak suları meşhur. Yani ne deniyor onlara? O da aklıma gelmedi. Sıcak su var işte burada yani. Ama tesis mesis tabii ki yok. Ha, kaplıca, kaplıca, kaplıca var burada ama tesis tabii gördüğünüz garip grup. Birkaç tane bina yapmışlar. Şu karşısı da böyleymiş ama yani böyle bir yerde bir tesis olmaması hakikaten yazık yani. Evet. Artık Ergenli'den Ceniklere bol virajlı bir yol gözüküyor. Oraya gireyim mi dedim ama yine bir toprak yol başladı. Anladığım kadarıyla çok da gidilecek bir yer değil. Yani Cenik'le gitmekten vazgeçtim. Aşağıda da Ergenli geçince mezarlığı var. Mezarlıkta bayağı eski anladığım kadarıyla o gene taş mezar başlarından var burada da. Bayağı eski bir mezarlık var burada. Artık Bayındır'a kadar gördüğünüz gibi geniş bir yolla rahat rahat varacağız. Artık yemeği Bayındır'da mı yiyeyim, ne yapayım? Bayındır'a geldim. Ama burada yemekten vazgeçtim. Ödemiş'e devam buradan. Ödemiş'te bir şeyler yiyeyim. Ödemiş köfte yiyeyim. Bayındır'da çakma Ödemiş köfte yiyeceğim dedim. Ödemiş'te adam gibi köfte yiyeyim. Oraya bir basalım bakalım. Şuradan zaten en fazla on beş yirmi dakika. Hadi bilemedin yarım saat sürsün. Daha uzun bir yol değil yani. Trafiğe bağlı tabii ama.
Evet, burada genelde trene denk gelirdi ama bu sefer trene denk gelmedik. Nasip de yokmuş. Çekemedik. Ne zaman geçsem bir tren geçerdi buradan ama bugün denk gelmedik. Ödemiş yolu her zaman gibi gene kalabalık. Yani bu yol buraya yetmiyor. Şuradan biraz motor kullanıcılarına laf edecekler ama yapacak bir şey yok. Bu yol buraya bitmez çünkü. En azından birazını geçelim yani. Bir de motor olunca böyle kaçabiliyorsunuz. Yoksa bu yol böyle yetmez. Bu arabaların birbirini sollama ihtimali yok. Yani sollasa hangisi hangisini sollayacak. Hemen şimdi şuradan aynen. Ben kaçar dostlar, hop. Ben kaçar. Evet, yoksa o kamyonun arkasında Ödemiş'e kadar giderdik. Şuradan ben bir benzin alayım abi ya. Benzin alayım, bir daha uğraşmayayım. Ödemeyi de yaptığımıza göre buradan artık köftemize doğru devam edebiliriz. Artık iyice acıktım çünkü. Gidip güzel bir köfte yiyelim. Evet, Ödemiş çarşıya geldim. Yani merkeze. Yani bu taraftaki en gelişmiş kasaba net olarak. Yani ne trene Bayındır. Bu tarzda bir kasaba değil. Şurada arkadan mangalların oraya doğru geçeceğim. Köfteciler genelde o tarafta. En azından benim bildiğim yerim bu tarafta. Şimdi gidip inşallah önünde yer vardır da önünde park ederiz. Orada rahat rahat motorumun aksesuarlarını sökmekle uğraşmam. Solda park edecek yer bakalım. Ana kapalı. Bomba. Niye kapalı ya? Şuraya koyalım da başkasına gideceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Geldik artık buraya kadar.